iPhone ile ilgili peş peşe yenilikler gelmeye devam ederken ben de sizlere iOS 16'nın yeniliklerini ve özelliklerini anlatmaya karar verdim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Apple iPhone 14 modellerini duyurdu ve iPhone 14 ile beraber diğer telefon modellerine de iOS 16 güncellemesini getirdi. iPhone SE ve 8 ve 8 Plus üstü bütün telefonlar iOS 16 güncellemesine sahip olacaklar. Çok fazla bu kısmı uzatmadan yenilikleri ve yeni çıkacak özellikleri size anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Birinci yeniliğimiz ekranla ilgili. En önemli güncelleme aslında bu arkadaşlar. iOS 16'da merakla beklenen ekran yenilik özelliği geldi artık. Samsung'lardan daha önce bildiğimiz, yani artık iPhone'da ekran özellikleri daha fazla arttı. Ekranla ilgili özelleştirmeler daha fazlalaştı. Ekran yazı fontundan diğer araçlara kadar birçok seçeneği ekranınıza ekleyebileceksiniz ve entegreli olarak ekranınızda bu özellikleri görebileceksiniz. Örneğin Getir'den bir sipariş verdiğinizde bunu alt ekranda, oradan siparişinizi alt taraftan takip edebileceksiniz. Yola çıktı mı çıkmadı mı ne durumda? Bu özelliği alttan görebileceksiniz ya da yemek sepeti gibi. Ayrıca üstte bulunan saat fontunu bile değiştirebiliyorsunuz. Ekrana daha fazla entegre program eklemeye kadar ekranda artık birçok özelliği iOS 16'da göreceğiz. Aslında en büyük güncelleme ekranda diyebiliriz. Ayrıca ekranda çok fazla duvar kağıdı var artık iOS'un kendi ekranında bulunan. Bunu da ekrana basılı tuttuğumuz anda istediğimiz duvar kağıdını sağdan sola kaydırarak istediğimiz duvar kağıdını seçebileceğiz. Ekstradan gidip fotoğraf galerisinden ya da diğer ayarlardan ekran duvar kağıdını değiştirmenize gerek kalmıyor. Artık ekrandaki istediğiniz duvar kağıdını seçip ya da hemen anında galerinizden bir tane seçip koyabiliyorsunuz ekrana. İkinci önemli özelliğimiz, bildiğiniz gibi Face ID'yi dik konumda tutmamız gerekiyor telefonun görmesi için bizim yüzümüzü. Artık Face ID'yi yan yatırdığınız zaman da telefonu yüzünüzü görebilecek, yüzünüzü algılayabilecek. Bu da önemli bir özellik. Üçüncü önemli özellik ise pil yüzdesi. Pil yüzdesini biliyorsunuz arkadaşlar, sağ üst kısımda biz göremiyoruz iPhone'larda. Yeni iOS 16 ile birlikte iPhone 10 ve üstü telefonlarda sağ üst kısımda pil yüzdesini artık görebiliyoruz. Dördüncü önemli özellik ise artık ayarlardan tüm Wi-Fi'leri görebilmek. Geçmişte yaptığınız bağlantıdan tutun da en son bağlantıya kadar bütün Wi-Fi'lerinizi görüp yönetebileceksiniz. İstediğinizi bu listeden kaldırabilip istediğinizi de bu listede daha önce hangi parolayı girdiğinize kadar görebileceksiniz. Daha detaylı bir Wi-Fi geçmişi yeni iOS 16 ile beraber geliyor. Bir diğer önemli özellik ise fotoğraf galerisinde bulunan birebir aynı çektiğiniz fotoğrafları birleştirerek fotoğraf sayısını galeride azaltmak. Yani birebir aynı çektiğiniz fotoğrafları artık iOS 16'da birleştirip bunları bir araya getirip tek bir fotoğraf haline çevirebileceksiniz. Bu sayede galeride çok fazla yer açma imkanınız olacak. Bir diğer önemli özellik ise odak özelliği arkadaşlar. Yani iş yerinde bulunduğunuz zaman siz özelliklerden, odak menüsünden işe aldığınız zaman istediğiniz programı çalıştırıp istediğiniz programı çalıştırmıyordunuz. Yani bildirim gelmesini istemediğiniz bir programı odak listeden çıkartıp bunun bildirimini kapatabiliyordunuz. Bu şekilde odakta daha fazla özelliğin geldiği söyleniyor iOS 16 ile birlikte. Kameralarla ilgili bir önemli özellik daha bulunuyor iOS 16'da. Bu da iPhone kameranızı Mac'te kullanabilmek. Yani Mac bilgisayarınız ve iPhone'unuz varsa Mac eğer kamerasını beğenmiyorsanız iPhone kameranızı artık Mac'te kullanıp iş görüşmelerinde vesaire kullanmaya başlayabileceksiniz artık. Ve iOS 16'da bir diğer önemli özellik Ailenizle beraber fotoğraflarınızı paylaşma. Aile kısmından da bu durumu ayarlayabiliyorsunuz telefonunuzdaki, ancak galerinizdeki istediğiniz bir fotoğrafı aile üyelerinizle artık daha kolay şekilde paylaşabileceksiniz. Yeni güncelleme ile beraber iMessage'da da önemli özellikler var. Bildiğiniz gibi Apple zaten iMessage'ı güncellemek istiyordu. Daha fazla popüler mesajlaşma uygulamalarına benzetmek istiyordu. Bunu da yapmış durumda. iOS 16 ile beraber istediğiniz kişiye iMessage'dan gönderdiğiniz yanlış mesajı silebileceksiniz ve düzenleyebileceksiniz. Beraber izleme özelliği artık iOS 16'da geliyor ve SharePlay özelliğiyle siz istediğiniz kişiyle istediğiniz videoyu aynı anda izleyebileceksiniz ya da Twitch yayınını ya da diğer YouTube'da açtığınız videoyu arkadaşınızla beraber aynı anda, aynı dakikada, aynı saniyede izleyebileceksiniz. Bu da iOS 16 ile beraber gelen özellikler arasında. Bir sonraki yeniliğimiz mail kısmında olacak arkadaşlar. Mail kısmındaki yeniliğimiz ise istediğiniz maili gönderdikten sonra geri alma özelliğiniz olacak ve daha fazla düzenleme özelliğinin mail kısmına geleceği söyleniyor. iOS 16'da diyelim ki Safari'de geziyorsunuz ve birkaç fazla sekme açtınız ve sarı siteden bir ilan bakıyorsunuz. Birçok farklı ilan açtınız. Bunu arkadaşlarınızla paylaşmak istiyorsunuz ya da arkadaşlarınızla. Bu sekmeleri hepsini aynı anda tek bir şekilde, hızlı bir şekilde arkadaşlarınıza artık Safari üstünden gönderebileceksiniz. Örneğin ev ve cüzdan kısmında yenilikler oldu. Artık evde kullandığınız akıllı bir cihazı telefonunuzdan yöneterek örneğin ışığınızı açıp kapatma gibi ya da musluğunuzu açıp kapatma gibi, eğer tabi evinizde bu kadar akıllı bir teknoloji varsa bunların daha fazla ve yeniliklerin daha fazla olduğu söyleniyor iOS 16 ile beraber. Cüzdanda da aynı şekilde, yani bir sitede oturuyorsanız site kartınızı arkadaşınızla cüzdandan paylaşıp istediğiniz saatte paylaşımı iptal edebileceksiniz. Sağlık kısmında da bir yeniliğin geldiğini söyleyebiliriz. Bu yenilik ilaç takibi arkadaşlar. Eğer aile bireyleriniz ya da siz eğer bir ilaç kullanıyorsanız bu ilaç takibini artık sağlık üzerinden daha kolay şekilde, daha net şekilde yapabileceksiniz. Sağlıklı ilaç takibi uyarısı gelecek ve siz bu ilaç takibini buradan yapabileceksiniz. Sağlıklı da böyle bir özelliğin geldiğini söyleyebiliriz. Son özelliğimiz ise Apple Watch ile ilgili. Artık Apple Watch'ınızı, eğer Apple Watch'ınız varsa telefonla bağlandıktan sonra telefonunuzdan istediğiniz gibi Apple Watch'ınızı kontrol edebileceksiniz. Telefonunuzdan istediğiniz gibi saatteki uygulamaları değiştirip oynayıp orada oynama yapabileceksiniz. iOS 16'nın özellikleri ve yenilikleri bunlar da arkadaşlar. Eğer videomu bilgilendirici bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız da bu kadar emeğe karşılık beni çok mutlu edersiniz. Lütfen abone olmayı da unutmayın kanalıma. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki teknoloji videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.